Merhaba arkadaşlar.
Her kaldı.
Şimdi burada nasıl evde pervane yapıp çalıştıracağımızı göstereceğim.
Kulağımda sesimi kaldı. Aldım suyu getirdim. Şöyle yaptım, alıştırdım ben. Özellikle şimdi canım çıkarttı.
Şimdi 2 adet karton bardak, bir adet giriş, bir adet de düğme.
Şöyle koydu da alıverdi elimden. Ne zaman gitti, ne zaman suyu döktü bilmiyorum, ağacın dibine. Ben de boş getirdim, yemek yapacağım diye. Boş getirmeye çalışayım bir baktım.
Yapmadan önce ilk başta bunu yapınız.
Bilirsin suyla elini ayağını çalayla vurmuş da hiçbir yeri görmedim.
Sonrasında bunu alıp takınız. Sonrasında şuradaki düğmeye bağlayınız.
Bundan önceleri insanın hayatında acı da olur, tatlı da olur, iyi de olur, kötü de olur.
Sonra buraya bastınız mı çalışır. Şimdi adaptörle bunu prize bağlayacağım.
Bugün iyi oldu, iyi Yarın bir eksiği olduğunda eksik değil, onu arkasına düşmeyecek.
Taktım. Şimdi prize bağlıyorum.
Onu onunla tamamlayacak.
Diye çalışmıyor.
Ama bunu tamamlayacak yeri yok.
Çünkü düğmesi var. Düğmesine ben bastığımda dönüyor.
Bu kaybın ben şahit değilim. Doğal olarak kelimelerimiz çok yoğun. Umarım hiç görmemiş ve neler yaşandığını sor. Tesellisi de yoksa Allah rahmet eylesin. Sizlere sabır versin.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tekrar sağlığına.
Hoşça kalın.
Mezarlığı.